Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta sıfırdan 50.000 kupaya kastığımız seride yeni karakter Ash ile 20.000 kupaya ulaşacağız. Ama öncesinde arkadaşlar Ash'i Brawl Pass yolundan aldım. 30'a kadar ilerledim. Şimdi o videoyu bir izleyelim. Evet arkadaşlar, 8. sezon 1 varmış 1 yokmuş sezonu geldi ve bu hesapta hatırlarsanız canlı yayınlarda baya bir dedim 30. kademeye kadar geleceğim diye. Şöyle artı 10'la birlikte almak istiyorum. Ve şöyle 30-30 basarak 30'a kadar gideceğiz. Ve yeni karakter Ash'i açacağız ve bu videoda Ash'le birlikte 20.000 kupaya da ulaşacağız. Bakalım daşçıklarımız gitti. Bu arada arkadaşlar bugün Ash'le birlikte oynayacağımız için buradaki kutuları açmayacağım. Sadece diğer ödülleri, güç puanlarını falan alacağım. Ash'i geliştireceğim. Sonraki bölümde de buradaki kutuları açıp karakter çıkartmaya çalışırız. Haberiniz olsun diyorum. Ve buradan Ash'e kadar geldik. Ash karakterini böylelikle bu hesapta açmış oldum. Şimdi şöyle isterseniz güç puanlarını bir Ash'e doğru verelim. Geldiği kadar göreceğiz zaten. Bakalım bir rozet paketi, alkış çıkardık. Karla bir alkış geldi. Keşke bir tane destansı alsaydım hocam. Geliştirmemizi yapalım. Ash'imiz kaça kadar gelecek? 3 yaptım, 4 yaptım, 5 yaptım, 6 yaptım ve 7 seviyeye kadar geldi. Gayet iyi abi. Gerçekten gayet iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde Ash'i almış oldum. Yarın ve öbür günde de kutu açılımlarını izleyeceksiniz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Dün Büyücü Bayrağını aldığım bir video yaptım arkadaşlar. Herkes altına aynı şeyi yazdı. Herkes yazdı ki abi sıfırdan 20.000 kupaya gelsin. Şu gel, sıfırdan 20.000 kupaya gelsin. Gelsin gelsin. Bakıyorum videoya 1000 like gelmiyor. Çoğuna gelmiyor. Yani zar zor 1000 like gelenler var. Arkadaşlar gözünü seveyim. Like atın bari ya. Vallahi izliyorsanız like atın. Yani ne bileyim 1000 like güzel belki, eyvallah güzel ama neden 2000 olmasın ki yani? Neden 3000 olmasın? Neden 2000 olmasın? Like atarsanız çok sevinirim. Bugün yeni karakterle birlikte oynayacağım. Şöyle bir şey de var. Yeni karakteri ben çok beğenemedim. Ne futbolda ne hesaplaşmada. Bu yüzden nerede oynadım çok önemli değil. Hesaplaşma girdim. Hesaplaşmayı siz de daha çok sevdiğiniz için. Benim izleyicilerim daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ben öldüm galiba. Hocam herkes bana mı sıkacak? 3 tane farklı takım sıktı bana. Ben bir oynasaydım keşke. Teşekkürler. Menzili az arkadaşlar. O yüzden daha elim alışamadı. Zaten şu anki şu map'te kesinlikle oynanacak bir karakter değil. Ben niye oynuyorum? Manyağım. Biraz manyaklık var bende. Ben oynarım abi. Bana fark etmez. Ben adamın üstüne barzoda koşarım. Luis! Sana çok sinirliyim kardeşim. Gözüme gözükme. Gözüme gözükme, beni aşağıdan bu darladı arkadaşlar. Bu adam terbiyesiz. Bu terbiyesiz darladı beni. Bu arada hasar yemek bir yerde güzel karakterle. Çünkü hasar yiyince şu alttaki olay doluyor ve daha fazla vurmaya başlıyorum. Yani canım çok fazla olduğu için bazen bilerek hasar yiyorum. Karakterin böyle bir şeyi de var. Olayı da var yani. Söyleyeyim ve bugün bu arada yine 12'de canlı yayındayım. 21.000 kupaya kasacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun.
2 gündür falan yayın yapmıyorduk. Kanka vur şuna bir tane. Artist. Artist. Arkadaşını da keselim hemen. Onu ben vurayım ya. Ben bir kasılayım. Hatta sen bana vursana biraz. Dayı vur bana. Kanka sen vurdun bir de adamı ya. Ya bir de sen vurdun adam. Ben kasılmadım ki şimdi. Vur bana vur. Tamam şöyle seni indirdim bile. Tamam ben ölmeyeyim bir. Ben ölmeyeyim bir. O yükleri. He. Tamam sen de ölme bir. Onun da canı az. Tamam çok güzel. Hala ateş ediyor.
Come on, let me show you how it's done.
Hala kardeşim ateş ediyor. Ve tamam güzel bir şekilde ilk elimizi aldık arkadaşlar. Artı 9'la başladık. Hadi bakalım sağ tarafa attı bizi şu anda. Oo güzel de kutu verdi. Kanka bunu tamam ben alayım. Sen hiç niyetlen. Lan ne oluyor? Nereye yürüdüm? Nasıl başardım onu? Hiç niyetlenmedin kankam peki. Bu arada hala izleyip de like atmayan varsa atmasın abi. Ne yapayım bana ne ya? Allah Allah. Trip atıyorum artık. Like atmayanlara videoda ben de trip atıyorum. Onlar like atmıyorsa ben de trip atıyorum. Var mı lan? Hocam senle mi uğraşacağım ben? Bir git şuradan ama ya. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz. Öldünüz ama siz ne yaptınız ya? Kanka dur ben vurayım bir tane. Ama bırak da şeyim dolsun ya. Hiç doldurtmuyorsun ki bana. Olmaz böyle ya. Zaten menzilim zar zor yetiyor. Onu da yakındakini de sen kesersen ben ne yapayım böyle gariban. Yavaş yavaş takılıyorum sonra. Bu adamlar çatışıyor. Nerede? Soldalar bence. Evet solda. Komutan Logar. Ve hesaplaşma. Kaçsınız?
Now, come on, let me show you how it's done.
Direkt bir seviye atladım. Bak Barley bir tane vurdu. Bir tane daha vur kankam. Vurman işime geliyor. Ben o yüzden biraz vurduruyorum oynarken. Evet onu da zaten yanımızdaki arkadaşımız aldı arkadaşlar. Rahat bir şekilde yine artı 9'umuzu aldık. Devam edelim bakalım. Aa, yine aynı yerden başlattı bizi. Okey, kutu yok ama bu sefer. Bu sefer kutusuz versiyonu geldi. Şurada aslında bir kutu spamı var. Orada olabilir diye düşünüyorum. Abi bu tarafa gerçekten niye hiç yük atmadı? Biz mal mıyız? Ha şuraya atmış tamam. Ki bu da zaten bu arada soldaki takıma daha yakın bir yük ha. Neyse hadi biz aldık en azından. O açıdan da bakabiliriz. Kanka biraz burada ha. Pushluyor musun buraya? Öleceğin gibi hissediyorum ama. Aa tamam buradalar. Hocam şunu görmek istemiyorum. Dur. Ümit. Ben niye yavaşladım bilmiyorum. Barley'in şeyine denk geldik galiba. Ümit. Gel Ümit, canım yok Ümit gel. Ümit gelmiyorsun ama ayıp ediyorsun. Ümit hadi gel artık. Gitme kaçma. Öldün Ümit, ne yapıyorsun ya? Ya Ümit yeter, ölüyorsun ya. Vur bir tane daha, helal. Ben o arkadaşına gideceğim. Sen kimi canlıyorsun lan? Ama bir dur ya. Ya arkadaşlar ben de oynamak istiyorum. Bu adam salmıyor bana ya. Oynamayacağım ha. Küstüm.
Vur kanka vur, biraz seviye kasın. Vursana. Baksana bu da vurmuyor arka. Ya biraz vur, gözünü seveyim ya. Sen ne yapıyorsun orada? Aa. Elin sonuna bak. Ne kadar saçma bir sondu bu be. Ben anlamadım. Neyse biz birinci olduğumuz müddetçe bir sıkıntı yok yani. Ne kadar saçma biterse bitsin abi. Beni ilgilendirmez. Ben birinciliğimi alır yoluma devam ederim. Okey. Şimdi o 4 yüke ben bir gideyim. Ama sen gelme abi. Sen git onu al aynen. Sen orada bir oyalan ufaktan. Abi çünkü ben öleceğim büyük ihtimalle. 4 yük var diye deli gibi gelecekler buraya. Abi sen ama yani sadece bana oynadın. Kutuya da vursaydın. Kutuya niye vursun adam, manyak mı? Evet, bu öleceğim zaten belliydi ama ya yük de koparsam tatlış olurdu. Yük koparamadık. Amacıma ulaşamadım arkadaşlar. Zaten başta da söyledim. Bu map'te oynanmıyor diye. Vur kanka, bana vurabilirsin. Vurur. Vurmadı. Çok azıcık vurdu. Ha, sen oradan ben buradan. 9 ne dayı? Şunu bir keselim o zaman. Seni bir keselim kanka. Kanka seni bir buna tek atma, bir dur ama. Ayıp ya, hemen bir tek atayım sevdası falan, ne bu ya? Ayıp değil mi ya? Abi alabilir miyiz? Bence alabiliriz. Şu an sekiyor. Canları da olmayacak. Nice. Öldü. Tamam. Güçlü vuruşu yeme. Çok güzel. Yemedi ve o da öldü. Toksik ya nereden arkadaşlar? Bu oyunu oynayanların %99'u toksik mi ya? Oğlum niye dislike atıp duruyorsunuz? Evet, yine bir kez daha burada doğduk. Bakalım. Hocam onu sen al valla, ya da dur bir tane vurayım şuradan. Al bakalım, vurdum bir tane. Vurdum mu? Vurmadım galiba. Neyse çok da aldık işte ya. Aldık işte, ne var sanki. Ne varsa aldık işte. Aynı hesap. Ben niye bugün sinirliyim bilmiyorum arkadaş. Bu videoda böyle atar atar gidere gider. Like falan atmıyorlar. Ne bileyim abi. Gel de sinirlenme. Like atmıyor adam abi. Sanki like atınca ben para kazanmamıza sinirli olan bir tayfa da var. O da ayrı bir kafa da zaten. Hocam Muhammed King selamünaleyküm. Öldüm ben arkadaş. Niye bu kadar pushluyorum ya? Söz Lord'u nerede? Ben anlamıyorum bu işler niye böyle. Yine öldük arkadaş. Anlamıyorum ya. Bu adam hiç yok benim yanımda. Biz çift hesaplaşma mı oynuyoruz? Ayrı ayrı tek mi? Ne, bilmiyorum, garip. Bir fikrim yok hocam. Hala bizi kovalıyorlar. Hocam. Gel hocam. Ama daha geriye gidiyorsun. Öyle yaparsan zaten kesersin beni. Diğer üçüncü takım nerede? Şu arkada mı acaba? Merak ettim ben. Şunu bir keseyim ben ya. Ha, ne oldu?
Kanka bir önüme geç. Bir şeyler yap. Vallahi oradan çıktı. Oğlum ne ağır yattınız lan. Bizim arkamızdan da çıkabilirlerdi. Beklediler bayağı bir. Bayağı bir beklediler. Alırız bunları ama sanki ya. Aldı bile. Onu da vurdum. Ya benim gelmeme gerek kalmadı. Bu el bir şey yapmadan birinci olduk. Bakalım bir tane daha elciğimiz var. Bu elde de ikinci veya birinci olursak arkadaşlar rahat bir şekilde 20.000 kupayı geçmiş olacağız. Tekrardan söylüyorum, Ash karakterini açıkçası beğenmedim arkadaşlar. Menzili hoşuma gitmedi yani karakterin. Bilmiyorum, kasılmanız falan lazım. Ya ben şu an savaş topu map'inde ve şu anki hesaplaşma map'inde oynadığım için oynanmıyor abi karakter işin açığı. Oynanmadığı için de hoşuma gitmedi yani. Aynen böyle durum. Kanka bir dur ya. Hemen bir şey be. Hemen bir toksik taraftan. Bak canı bile yok herifin lan. Adamın canı bile yok ya. Canı yokken yapıyor bunu. İnanılmazsın ya. Vallahi inanılmaz. Öldü değil mi o? Vallahi ben onun arkadaşını oynayabilir miyim? Öldü, o da öldü. Gittiler abi, bu kadar işte. Atla kanka. Atlamazsan da küserim bak. Tamam, bu öldü. Bir önüme geç dayı. Çok güzel. Şunu bir kapayım ya. Bu neymiş arkadaş ya. Kapatamadım da. Yanlış emojiye bastım. Nerede yatıyorsunuz? Arkadaşlar. Oğlum orada yat. Benim olduğum yer. Vur vur vur. Vur, kasılayım biraz. Heh, tamam, hızlandım şimdi. Arkadaşın da burada değil mi? Hala neye yatma peşindeyse. Shelly mi acaba? Ultili Shelly mi? Dur. Hadi ultili Shelly ise kessin beni, gel. Yo, yukarıdaymış. Görmedim lan ben oradan geçerken. Neyse arkadaşlar, böylelikle Ash karakteriyle birlikte şu anda 20.000 kupaya ulaşıyorum. Ve buradaki büyük kutuyu ve mega kutuyu da seri bir şekilde açalım isterseniz. 49 altın verdi. Bir şey çıkmadı. Okey. Mega kutucuğumuzu da açalım. Mega'dan da 5 yazdı. Zaten bir beklentim artık yok biliyorsunuz. Bu konuda bir beklentimiz yok. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.